Canı gitti lan bunun.
Reis sopuk reis sopuk. Oturasın ağıma. Lan ananı avradını.
Lan ben niye vuramıyorum, bu bana vuruyor da. Herkese merhaba arkadaşlar. Silkroad Online Veda serimizin finaline hoş geldiniz beyler. Veda vakti geldi kardeşim. Zaten bir önceki videonun hemen arkasında olduğumu görebilirsiniz. Şimdi bu videoda biraz uzun da konuşabiliriz. Kısa da sürebilir. Ama öncelikle sıkı takipçilerim dinlemesi daha önemli benim için arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin kardeşim. Her yeri iyi dinleyin. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Öncelikle bir like at kardeşim bakayım videoya. Şimdi arkadaşlar Çar'ın hikayesiymiş, bilmem neymiş, nasıl ilerleyecekmişiz, bunlara geçmeden önce merak ettiğiniz bir şeyi söyleyin. Silkroad Online işi bitti mi? Bir daha Silkroad videosu gelmeyecek mi bu kanalda veya sen artık oynamayacak mısın? Arkadaşlar Sro'ya bir küstüğüm yok. İsro'ya bir küstüğüm yok. Benim buradaki amacım neydi? Size her zaman anlattım. Birazdan detaylarına gireceğim. Sizi eğlendirmek. Ama kendim de eğlenmem lazım. Ben şimdi eğlenmediğim bir şeyde aynı yaptığım şeylere sürekli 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 video çekemem. Para kazanmak için ya da bir şey kazanmak için ben bunu hiçbir zaman yapmadım, yapmayacağım. Bu yüzden isro videosu gelmeyecek. yüzde dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz. Ama Silkroad videosu gelecek. Hangi serverde gelecek derseniz gene orijinal bir yapıda gelecek. Siz yorumlarda tahminlerinizi yazın kardeşim. Çoğu kişi bilecek. Bir tane sunucuda çok sürünmüştük hatırlarsanız. Gold dahi düşmüyordu. Yorumlara siz yazın kardeşim bilmeyenlere hangi sunucu olduğu. yetmiş level mi yetmiş sekiz level mi ne geçememiştik. O sunucudan gelecek. Ne zaman gelecek? Belki beş ay sonra gelecek. Belki altı ay sonra gelecek. Neden? Çünkü arkadaşlar zaten hem sunucu çok zor hem zamanım olmuyor. Bakın şurada bu serinin on yedinci videosu. Kaç gün oldu? altı ay. Bir V I P yaktık. üç ay öyle. üç ayda böyle. beş ay mı oldu? altı ay mı? beş altı aydır buradayız yani kardeşim. beş altı ayda ben on yedi bölüm zor çekmişim. Bu yüzden dört günde bir, beş günde bir gelmemesi adına veya veya kardeşim artık onu ayarlarız bilmiyorum. Elimde belli bir bölüm olunca iki günde bir, üç günde bir şeklinde gelecek ama geç gelecek yani, hemen beklemeyin. üç ay, belki beş ay, belki iki bin yirmi altının başı, belki iki bin yirmi altının ikinci, üçüncü ayı, onu haber ederim ben size, kafanızı yormayın. O mevzu değil. Ama gerçekten zevkli bir seri olacak. Zevk aldığımız bir seri olacak. En azından böyle düşünün. Görmediğimiz şeyleri göreceğimiz bir seri olacak. Yani gold düşmüyor, para yatıramıyorsun. Çok zor. Sürünüyorsun. Niye sürünüyorsun diyenler vardı oynarken de. Ben zevk alıyorum arkadaşlar böyle durumlardan. Çünkü ne yapayım yani şimdi burada bot izlemektense orada zorlanmak, pot parası bile bulamamak, ona çözüm üretmeye çalışmak, bir şekilde ne bileyim her şey değişik orada. Zevkli yani. Gidebildiğimiz yere kadar gene onunla gideriz. Sro bölümü o gelir. Onun serisi biterse de muhtemelen Sro'dan başka bir şey gelmez. Çünkü tek yapamadığımız orası vardı. O zaman da başka işlerle uğraştığımız için ona odaklanamamıştım. Bu sefer odaklanıp bazı fikirler üreterek bu şekilde onu yapabileceğimi düşünüyorum. Ki şunu da söyleyeyim size, o oyundan on video çektim bile. Yani ilerliyoruz kardeşim, ilerlemeye çalışıyoruz. İkinci olarak peki kanal nasıl ilerleyecek? Kanal şöyle ilerleyecek arkadaşlar. Artık Sro kanalı olmayacak. Farklı M M O R P G'ler gelecek. İlki Drakensang Online olacak. Onun da videolarını çok önceden çekmeye başladım. Ama güzel videolar olacak. Çünkü böyle videoları izlemesi çok daha iyi. Neden? Çünkü adam bir ay uğraşmış. Siz Bir saatte izliyorsunuz mesela. Bulunması daha zor ve daha değerli videolar aslında. Bu çarın yapılış serüveni gibi düşünün. Bu çarı ben altı ayda yapmıştım. Tek video. Ya bu tarz videolar gelecek. Drakensang ilk oyun. Şimdi sizden istediğim şu. İsteyen beğenir izler, istemeyen izlemez. Farklı bir oyun, farklı bir kitleye hitap ediyor. Ben biliyorum oyun Drakensang'ı iki bin on beş civarı oynadım. Tam hatırlamıyorum ama o civar. Oyun bambaşkaydı. Tarayıcıdan falan oynuyorduk. Zaten oyun değişmiş. Ne bileyim yani eski bir oyun. Ben de zevk aldığım yerde oynuyorum beyler. Onu oynarım. Bakarsınız Knight'a falan geçesim var kardeşim. Merak ettiğim için yani bildiğimden değil. Belki Metin iki serisi yapılabilir. Yani farklı farklı seriler olacak artık bu kanalda. Bunu bir söyleyeyim. İkincisi, siz bu serilerin ne olduğunu zaten kapak fotoğrafından, başlığından rahat bir şekilde anlayacaksınız. Silkroad izleyenler Silkroad'ı bekleyebilir. Farklı oyunlara da bakmak isteyen bakabilir ama gidip de Sro nerede, işte bu nerede, bunu çekme, işte bunu çekersem bunu yaparım, ya abonelikten çıkarım. İsteyen abonelikten de çıkabilir. İsteyen videoyu izlemeye de bilir. Özgürsünüz zaten, buna kimse kimseyi zorlayamaz ama gelip de benim videomun yorumunu arkadaşlar lütfen işte şunu at, bunu at, ben canım ne isterse onu atacağım arkadaşlar. Zaten şimdiye kadar da bu iş böyleydi. Kimse bir şey istediği için ben özellikle o oyunu oynayıp oraya atmadım. Siz de beni zaten bu yüzden sevdiniz. Ve para için ya da bir şey için farklı bir oyunda oynamadık. Bundan sonra farklı farklı M M O R P G'lere girmeyi düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, kanal artık her gün video gelebilecek. Eskisi gibi günde bir video yok. İlk günde bir video. Deli gibi videoların gelebileceği bir halde değil. Çünkü dediğim gibi artık o kadar zamanım yok. Bu yüzden de Drakensang videoları da iki günde bir gelir. Üç günde bir gelir. O seri de yakında başlayacak. Destek olursanız iyi olur. Ne kadar destek olursunuz, ne kadar kanal daha öne çıkar, ne bileyim yani daha öne çıkar derken ne izlenecek zaten. Drakensang'ın bir milyon oyuncusu yok. O sıradan da az izlenecek. Belki üç yüz, belki beş yüz, belki bin, iki bin. Her neyse izlenme dönemi değil. Ama siz ne kadar destek verirseniz sonuç olarak o kadar kaliteli videolar gene gelmeye devam eder. Hepsini denemeye çalışacağım. Drakensang gene uzun seri gitmeye çalışacağım. Gittiğim oyunda altmış yetmiş bölüm neyse gidebilirsek sonuna kadar. Biliyorsunuz zaten biz uzun seri yapmayı seviyoruz. Belki daha sık video çekebileceğimiz dönemlerde gelir. iki günde bir, belki her gün video gelir. Ama Sro videosunu biriktirip aynı zamanda dediğim sunucuda da Sro videosu çekeceğim. Onu da biriktireceğim beyler. iki günde bir, bir günde bir gelsin ki hani beş gün altı gün beklemeyin diye biriktiriyorum zaten. Ve emin olun stok mutok zaten benim videomda kimse stok olduğunu fark edemez. Yani stok dedik de sekiz yüz yıllık çekmiyoruz ve zaten bilmediğiniz bir oyun. Stok olmasının hiçbir anlamı yok. Tamamen psikolojik kardeş. Belki ben bu videoyu seksen sene önce çektim. Ne fark ediyor mesela? Hiçbir şey fark etmiyor. Sonuçta benimle oynamıyorsunuz. Aynı anda oynamıyorsunuz. Çin Sro'yu oynamıyorsunuz. Oynamayacaksınız da bir sürü Çin Çançon geçecek. Bak ağzımdan kaçtı lan tüh. Zaten biliyorsunuz şaka yaptım. Çin Sro'da öyle bir seri yapacağız yani. Onun dışında ne konuşabiliriz kardeşim? Bu seri nasıl çıktığını da söyleyeyim ki demek istediklerimi daha iyi anlayın. Ben bu isro serisine başladığımda T R S Ro'nun da daha meşhur olduğu zamanlar biliyorsunuz. İlk çıktığı zamanlar deli gibi herkes T R S R oynuyor. T R S Ro'dan kardeşim biz de sağlam sponsorluklar teklifi aldık. Resmi T R S Ro'nun kendisinden değil. Orada oynayan zenginlerden diyelim. Orada biliyorsunuz bir ton zenginler vardı. Yani gel video çek bilmem ne, işte bizim Google'e gel. Bize de bunlar denildi. K G T'yi burada kurup baba yiğitleri kendimiz toplayıp kendi başımıza takıldık. Bunları para için değil zevk için yaptık. Para için gidenler de biliyorsunuz. Para için milletin guildinde yayıncılık yapanlar da biliyorsunuz zaten. Tek başımıza girdik. Ben İSRO'ya girdiğimde herkes T R S R O işte böyle öyle, herkes T R S R O oynuyordu. Niye? İSRO'yu kimse bilmiyordu. İSRO nasıl bir şey bilmiyordu. Biz de bilmiyorduk. Biz de sıfırdan girdik. Yeni sisteminde biz de oynamamıştık. iki bin on dokuzda oynamıştım bir kısım ama bilgisayar sistemi falan aşırı kötü olduğu için o seriyi yapamamıştım. iki bin on dokuzda yapamadığım seriyi iki bin yirmi ikide yapmak nasip oldu. iki bin yirmi ikinin Mart ayında ilk videomuzu paylaştık beyler. Hatta onda bir bakalım. Yani şu an video yok ama şöyle beyler göstereyim. dört Nisan iki bin yirmi ikide otuz beş level dokuzuncu videomuzu atmışız. Tabii ki buna bastığımızda zor diyor. Video kullanılmıyor. Velhasıl arkadaşlar ben bu işe üç sene önce de başlamadım esasen. Ama üç sene önceki girişim böyle oldu. Bana herkesin dediğini söyleyeyim size. İSRO çok zor. Orada oynayamazsın. Orada maksimum çıkaracağım video on video. İşte orada kimsenin izleyecek, kimse İSRO izlemez. T R S Ro'ya başla. Herkes orada. Herkesin dediği istisnasız buydu. Bir serimde iki yüz otuz iki yüz kırktı galiba ana serimizin gittiği bölüm sayısı ve toplamda dört yüz bölüm kadar çıkardım. Japon Sro serisi ayrı otuz kırk bölüm. Çin Sro on seri falan, onu sayma. Rus Sro'yu da sayma, o da on on beş. Ama İSRO'da yaklaşık üç yüz üç yüz yirmi videomuz vardı. Ticaret serimiz vardı ayrı. Yani arkadaşlar herkese rağmen, her şeye rağmen kardeşim biz burada şovumuzu yaptık. Şimdi açarsanız herkes İSRO'cu olmuş. Eyvallah. Ama bizim kanala bakıyorsun video yok. Şimdi yeni bir adam gelse biz sanki milletten almış gibi oluyor. Kimin ne kimden ne aldığı da önemli değil de burada demek istediğimi anladınız. İstanbul'un sefiri Çakır'sa İSRO'nun sefiri biziz kardeşim. İsteyen istediği kadar ağlayabilir bu konuda. Herkes özgür. Ama daha İSRO'nun iyisinden çekinenler varken biz İSRO'yu bitirdik. Onun dışında Japon Sro ile alakalı da videolar vardı bazı. Hatırlıyorum ben girmeden önce bakmıştım. Zaten o videolardan tahrik olmuştum. Japon Sro'da işte her şey yasak, Türkçe yazamazsın, onda bile ban yersin falan filan diyenler vardı. Allahu Ekber nidarlarıyla bir levelden yüz otuz beşe orada kasıldık. Her şeyi yaptık. Oradan da çık. Yani Sro hakkında yapmadığımız kalmadı beyler. Ben Sro hakkında herhalde bir iki bin tane video çekmişimdir. Size abartı gelmesin. beş yüz tane zaten üç yılda ana kanalda, mobilinden tut obiline kadar. Hepsini çektik. Hatta T R S Ro'ya da bir ara girdim. Sizin için iki hafta zor dayanmıştım. İşte T R S R O, İSRO karşılaştırması, İSRO'nun pahalı olmadığı, bunun dört buçuk beş saat rehberini yaptım. otuz iki gigabayt video, onun ham hali on beş saatti. Yani bot videosundan tut her şeyi yaptık bu oyun için. Zaten daha ne yapabilirim? Onun dışında yan sunucularda bir beş videomuz son üç sene içinde gitti. Ondan da öncesi iki bin on beş Sinci iki bin on beş yazıyor arkadaşlar. Ben o zamandan beri video yapıyorum. Hatta bir iki tane duran videomu göstereyim size. Şöyle kanal adını kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani oyun adı önemli değil. on yıllık zaten kapandı. Reklam meklam olamaz kardeşim. Ona telif falan atmayın. on sene önce diyor gördüğünüz gibi. Nick tabi Watson falan yok o zamanlar. Watson iki bin kaçta çıktı? on altının sonlarında çıktı. O kanal zaten yok. Böyle farklı farklı kanal bile değil bunlar. Böyle rastgele Attığım videolar bu dönemde. Farklı kanallar da vardı. Unik'ten anlarsınız kardeşim ben olduğumu. Ulan aga be, yazışmalara bak, çocukluk tabi o zamanlar. Sonra gene baba geldi diye tost makinesi bir kanalda kardeşim. Ben ilk video denemeler bunlar. sıfır yediden de anlarsınız arkadaşlar. Böyle farklı farklı nicklerle, saçma sapan hareketlerle. İlk yani video çekme hevesim o zamanlardan da vardı. Bilgisayarım falan olmadığı için, mikrofon falan alamadığım için siz beni hatırlamıyorsunuz kardeşim öncelerden. Çünkü doğada Tedesco gelmiş kardeşim, bir yandan da devam. Beyaz futbol, Neo Spor. Yani videolarımı ve beni hatırlamama sebebiniz aslında ben iki bin on dokuzda yeniden girdim. Tabi bilenler vardı ama gene de çoğu kişi bilmiyordu. Yeni girmiş gibi oldum piyasaya. Hızlı yükselme sebebim de aslında eskiden var olmam. Sizler ne kadar beni bilmeseniz de bu videolarda belki çok eskiden hatırlayacağınız birçok on iki videosunda benim imzam vardır. Çünkü ben deli gibi on iki videosu atıyordum. Gösterdiğim tost makinesiyle çekilmişler değil. Daha önce kapanan kanalım da oldu. T R S R O gelmeden sattığım kanalım da oldu. Instagram'dan bir örnek göstereyim. Bakın bu da Instagram silkroad Watson. Bizim normal kendi şeyimiz. Ne giriş yapması lan? Dalga mı geçiyorsun lan, adam mı seçiyorsun? Bu nasıl Lord Elite bile atmıyor. Aynen öyle. Komisyon iki yüz kırk iki hafta. iki yüz kırk iki hafta önce düzenlendi diyor. Ne zamana denk geliyorsa artık, kaç yıl oluyorsa, dört yıl mı oluyor, üç yıl mı oluyor? Suratlarını görüyorsunuz beyler. Gerçek siyah sancak. Bak bu siyah sancağın gerçeği arkadaşlar. Yıllar önce gerçek siyah sancak Guildi'nin. Gerçi kaç tane gerçek siyah sancak var, sövmeyin. Ama Victoria Sro'ydu burası. Victoria Sro'da real siyah sancak. Yılların şeyi. Burada da S T R şeyle kardeşim bir nokta sekiz. Böyle bir demeç yok. Kemal Teriş abim tebrik etmişti burada bizi. Dagger gibi vurdum çünkü bu çar vuramaz diyorlardı. S T R Bow bu kadar. Ben de vurur diyerekten S T R Bow yapmıştım. Bu gene hitte artı on dokuz bastım. Aron Feller. Buradan da anlarsınız kardeşim. Benim nickler hep böyle Kurtlar Vadisi vari nicklerdi. Görüyorsunuz kardeşim. Watson YouTube siyah sancak. Ha, burada kendi nickimizle çarımız varmış zaten Victoria'da. Gerçi Victoria iki bin on dokuz tabii kendi nickimizle çarımız var. iki bin on altıda zaten on iki Corus Can C S O'da yapmıştık. Yani durum bu beyler. Ta yani dört beş sene önce bile kısıtlı video diye paylaştığım videolar. Yani ben böyle binlerce videom var. Ben bu oyunu gerçekten yani sevdiğim için ve video yapmayı sevdiğim için, oyunumuz da bu olduğu için ben yıllardır zaten on yıl olmuş, iki bin on beş nereye? on yıldır kanalda bak. Ondan öncekiler de iki bin on, iki bin on ikide falan da var böyle saçma sapan tost makinesiyle heveslendiğim ama yaş küçük. Zaten gene yaşım küçük olduğuna göre de o ayrı konu kardeşim. Ama gene de yaşımız belli bir yaşa geldi. O zamanlar öyle bir imkan yoktu. Ben on sene önce kaç yaşındaydım? Çoğunuzun çocuğu yaşındaydım belki. Yani bu yüzden bu serinin benim için çok önemi vardı. Yıllar önce isteyip de bilgisayarım kötü olduğu için yapamadığım bir seriydi isro serisi. iki bin on dokuzda sürekli kendini kapatıyordu. Laptop dandik bir Asus'um vardı. O zaman için iyiydi ama işte video programı kaldırmıyordu, yayın açamıyordu falan. O zaman sinirlenip bırakmıştım aslında. Biraz da kanal satma sebebim oydu. Ya benim T R S'de bir ayında üç dört bin lira aldığım oldu iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi ikide üç dört bin lira demek arkadaşlar bir ev kirası. Çok pahalı bir ev kirasıydı. üç dört bin lira iki bin yirmi ikide.
Antalya Konya altında ben üç bin beş yüz liraya oturuyordum. Full eşyalı üç artı bir büyük bir evde. Şimdi o evin kirası kırk beş elli bin lira. Yani o zamanın parası öyleydi kardeşim. Bu zamanınki böyle. Adana dürüm yirmi liraydı. Ben Adana dürümden alıyorum ekonomiyi. Yani biz hiçbir paraya gitmedik. O bir yayından bahsediyorum. Orada gelen tekliflerden bahsetmiyorum. Bir sürü oyun gel işte Guild'inle oyna şu kadar pay dedi. Ben hangi P V P oynadıysam da oynadım. Reklam yaptım eyvallah. Orası ayrı konu. Gene iki üç sene hiç yapmadım ama yani orijinal yapılardan iş olmayınca burada para harcıyoruz biz de sonuç olarak. Yaptığım hangi P V P'ye guild kurdum? Hiçbirine. Niye kurmadım? Niye kurmadım hiç düşündünüz mü? Yani birçok giden yayıncı guild ile gidiyor. Niye gidiyor? Payını parasını ona göre alıyor. Ben size hiçbir şekilde para kazanacağım bir şeye bulaştırmadım. Hiçbir şekilde buraya isro'da herhangi bir serverin ekonomisini sizin üstünüzden kurmadım. Ben herhangi oyuna başladıysam piyasası üç kat arttı. Ben sizin arkanızdan botçar kurup size gold satmadım. Onu yapmadım, bunu yapmadım. Her neyse biz zaten bilemiyor. Bunları anlatmaya gerek yok beyler. Uzun uzun. Bu benim hayalimdi, gerçekleştirdim. Ana kanalım gitmesi beni çok üzdü. Yani beş yüz tane video, tam hayalimi gerçekleştirdiğim şey oydu. Tüm sıralarda oynanabilecek tüm sıralarda oynayıp bir yere varmaktı. Yapmıştım bunu ama kanal gitti. Yeni M M O R P G'lere geçecektim ben zaten üç dört sene önce, hatırlayanlar hatırlar. Geçmemiştim, sırf bu hayale dönmüştü. Tamam, iyi süreyi bitirdik ama diğer yapıları da yapalıma dönmüştü iş. Onları da yaptım. Gene M M O R P G'ye geçecektim. Kanal gitti. Gene benim için değişen bir şey yok. Gene M M O R P G'lere geçeceğim beyler. Farklı oyunlar oynayacağım. Artık bu kanalın konsepti Sro değil. Sro ben gene sevdiğim için yaparım. Kafama eser Çin Sro, In Sro, Bin Sro hepsini yani kafama esecek bir oyun olduktan sonra oynarım. Ben zevk almam önemli. Ben zevk alıyor muyum? O zaman oynarım. Zevk almıyor muyum? Bana kimse bu oyunu oynatamaz. İstediği kadar para versin. En sonunda kendimi kötü hissettim kardeşim. Bir teklif aldım. Kendimi Mahsun J gibi hissettim. Yabancı bir arkadaş, bir arkadaşımın aracılığıyla söyledi. Adam gelsin benimle video çeksin. Guild'imde mi demiş, kendim mi demiş, yanımda mı demiş, bir şeyler tam hatırlamıyorum. Farklı bir sunucuya. Ya İsro'da da. İsro işte hangisiyse o zaman hatırlamıyorum. Metis'ti galiba. Yani video başı ciddili bir miktar para öneriyor. Ciddi bir miktar derken üç yüz beş yüz lira değil yani. Hatırı sayılır bir miktar. Aylık asgari ücreti ikiye katlayacak belki daha fazla bir miktar yani. Her gün video çekeceğim varsayarsam. Tabii kabul etmedim ben. Dediğim gibi gidip onun bunun yanında video çekemem ben. Zaten kendim video çekmek kafama estiği zaman, o an geldiği zaman çekiyorum. Ben gecenin köründe çekiyorum zaten videoların çoğunu. Öyle bir teklif bile aldık yani kardeşim. Mahsun J gibi hissettik kendimizi bir an. Böyle durumlar yaşandı. Her neyse bizim yolumuz belli. Şimdi farklı M M O R P G'leri de destekleyip desteklememek sizin kararınız. Tabii zevk almadığınız videoyu siz de izlemeyin zaten. Niye izleyeceksiniz ama siz de benim gibi meraklısıysanız farklı oyunlara açılmanın devam kardeşim. Gene Sro videosu geldiğinde sadece Sro'da izleyebilirsiniz. Rahatsız oluyorsanız farklı videolardan abonelikten çıkabilirsiniz. Tabi o sizin kararınız. Her neyse beyler, ben uzatmak istemiyorum ya. Hikaye bizim bitmez. Hikayemiz iki yıllık üç yıllık değil, on beş yıllık çocukluğumuzun hikayesi. Kervan çek, Çanta görevi yap. Biz böyle şeylerde geliştik kardeş. Oyunu biz oralarda öğrendik. Abimizin botluğunu yaparken işte zerk görevleri olsun. Öyle öyle öğrendik. Buralara geldik. Her neyse beyler, Kurtlar Vadisi veda operasyonu bitmiştir. Bundan sonraki serimiz Drakan Sank olacak. İzlemek isteyenler, merak edenler, benimle birlikte keşfetmek isteyenler gelebilir. Onlar da zaten stok ama tabii güncele hemen geçecek. Çünkü onda da on beş yirmi günde bir videolar geldi bazen. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın beyler. Farklı S R O serilerinde ve farklı M M O serilerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.